Hepinize selam dostlar. Bir Blender eğitimine daha hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey, bir karakter tasarımınız var ya da bir karakter almak istiyorsunuz. Hazır bir karakter ya da bir hazır bir karakterinize animasyon uygulamak istiyorsunuz. Bunun için harika bir site var, Mixamo diye. Onu nasıl çalıştığını, nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Haydi Blender'ımıza geçelim. Ama önce Mixamo sitesine bakalım. Buradan Mixamo'yu açtığınızda bakın mixamo nokta com. Burayı açıp önce buraya kaydolmanız lazım. Kaydolduktan sonra burada bakın e, karakter arama ve animasyon arama kısmı var. Sizin hazır karakteriniz varsa bakın buraya bastığınız zaman burada bir sürü hazır animasyonlar çıkacak. Karakterinize uyarlanabilir. Siz karakterinizi çıktı alıp buradan upload karakter yapabiliyorsunuz. Bakın ne diyor? Sadece F B X, O B J yani obje ve zip halinde bunları atabilirsiniz. Yani F B X ve objeyi de bir zip'in içine koyup atabilirsiniz. Ya da sadece F B X'i zipleyebilirsiniz. Ya da sadece objeyi zipleyebilirsiniz. Buraya yükleyeceksiniz. Burada, e, yüklediğiniz zaman karakteriniz buraya gelecek. Buraya geldikten sonra buradan istediğiniz animasyonu karakterinize verip ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Yani kısa animasyonlara burada çok büyük bir fayda sağlıyor. Buradan neler var bakalım. Basın, solda arama kısmı var. Buraya walk yazabilirsiniz. Enter'ladım. Bakın burada çeşit çeşit yürüme animasyonları var. Buradan, e, kaç frame olduğunu, işte karakterin, e, ellerini, kollarını, e, açık, kapalı, ileride, geride, daha böyle eğik ya da daha hızlı ya da daha yavaş olduğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz o animasyona göre. Diyelim zıplama istiyorsunuz. Buraya İngilizce olarak aratmanız gerekiyor. Burada bakın şöyle ters takla atan bile var. Siz animasyonunuzu kusursuz bir şekilde riglemeyi başardığınızda bu animasyonları çok rahat bir şekilde uygulayacaktır. Ama eğer riglemenizde bir hata varsa buraya yüklediğinizde zaten bu karmakarışık bir hal alıyor. Yani, e, animasyon uygulamıyor, öyle söyleyeyim. Burada biraz daha bakalım, gezinelim neler var. Mesela bir kutunu, kutunuz var. Kutunun üstüne çıkartıyorsunuz. Yani, e, yüzlerce burada animasyon var. Çok kolaylık sağlıyor. Ben de arada projelerimde kullanıyorum. Yani ben bir mesela şu animasyonu yarım saatte ya da yirmi dakikada vereceğime buradan iki dakikada, üç dakikada bunu indirip koyabiliyorum. Ve daha tabii ki de smooth gözüküyor. Buradan başka ne arayabilirsiniz? Mesela Soldier yazdım. Askere özel hareketler var. Yani Bunu da böyle bir, e, arama kriteri olarak yapabilirsiniz. Burada mesela askerin elinde silah varmış gibi ya da ölmüş gibi ya da böyle bir operasyona gidiyor gibi bir sürü burada animasyon var. Mesela başka ne yapalım? Ee, yüzme diyelim. Bakalım. Bakın karakteriniz belki o animasyonda denizdedir ya da havuz yapmışsınızdır. Orada yüzmesi gerekiyordur ve bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu anlattık. Animasyon. Buradan İngilizce istediğiniz animasyon karakterinize göre uyumlayıp buradan upload karakter yapıp unutmayın F B X O B J olarak kaydetmeniz gerekiyor önce karakterinizi. Buradan da zaten, e, gerekli ayarları yapabilirsiniz. Şimdi gelelim buradan karakter aramaya gelelim. Diyelim karakteriniz yok. Buradan bir karakter alıp animasyon yapmak istiyorsunuz. Yani canınız istedi, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Karakter tasarlayamıyorsunuz ya da daha karakter tasarlamanın yeni başındasınız. Ve bunlarla işte kompozisyon oluşturmak istiyorsunuz. Burada bir sürü ücretsiz olarak, e, karakterimiz mevcut. Askerinden tutun, askerinden tutun futbolcusuna kadar, dövüşçüsüne kadar. Bunların hepsi ücretsiz bu arada. Mesela Archer yazalım. Okçu gelsin. İki tane okçumuz varmış. Ya da polis yazalım. Bakın iki tane özel harekat gibi özel asker var. Benim şu an aklıma gelen bunlar. Yani bunları da silebiliriz. Şöyle rastgele bakabiliriz. Bakın burada, e, doğaüstü yaratıklara kadar, bir çiftçiye kadar, ne bileyim low poly bir karaktere kadar ya da bir oyun karakterine kadar burada mevcut. İki sayfamız var. Gayet yeterli. Animasyon tabii ki bundan daha fazla ama bu karakterler de yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunu da nasıl yapıyoruz diyelim. Bu karakteri indireceksiniz. Buradan download ediyorsunuz. Buradan ellemiyorsunuz bu ayarı. With skin, without skin. Tabii ki de with skin diyoruz. Buradan bir saniye otuz kare. Buradan da non-uniform diyoruz. Download ettik. Şimdi objemiz indi. F B X olarak indi. Biz buradan ne yapıyorduk? Import yapıp buradan F B X'i buluyoruz. Şuradan Downloads'tan bakın F B X'i aldım. Gördüğünüz gibi askerimiz çok güzel bir şekilde geldi. Bakın. Kendi üst kamuflajıyla ve yaptığımız animasyonla. Buraya hemen bir deniz koyun. Bakın size bir animasyon. yüz otuz sekiz frame'lik bir animasyon. Bunların tabi, e, arasını açarak bu frame'leri uzatabilirsiniz ya da yavaşlatabilirsiniz ya da hızlandırabilirsiniz. Bu sizin elinizde tabi.
Benim göstereceklerim bu kadardı. Size güzel ve ücretsiz bir site tanıtmak istedim. Bence yararı olur. Yararı olmasa da canınız sağ olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın sıfırdan Blender videosunun üçüncü bölümü geliyor. Her akşam saat sekiz ya da dokuzda videolar yayında oluyor. Her gün YouTube'a video atıyorum biliyorsunuz ve Instagram'a da her gün bir tane içerik atıyorum. Beni takip edip beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.